Bu videomuzda ikonları ve butonları göreceğiz. İkonlar bizim Flutter tarafından verilmiş küçük simgelerimizdir. Ve bunları istersek butonlarımızda, istersek farklı yerlerde kullanabiliyoruz. Örneğin ikonlu buton yapabiliyoruz. Normal buton yapabiliyoruz. İşte yazılı buton yapabiliyoruz vesaire. Bunları nasıl yapabildiğimizi göreceğiz. Şu column içerisindeki değerleri temizleyeceğim. Ve ben buraya bir adet buton eklemek istiyorum. Normal bir buton eklemek istiyorum. Butonumu ElevatedButton widget'ıyla ekliyorum. ElevatedButton yazdığım zaman tıkladığımda butonum buraya geliyor. Butonum iki tane parametre istiyor benden. Child yani göstermek istediği çocuk ve onPressed burada da tıklama fonksiyonunda ne yapacağı. Ben child değerine bana tıkla yazısını ekleyeceğim. Bir tane text veriyorum bu yüzden içerisine. OnPressed metoduna boş bir fonksiyon oluşturdum burada. Dart derslerini izlediyseniz, fonksiyonları izlediyseniz buradan aklınıza gelebilir. Kaydettim. Bana tıkla şeklinde butonum geldi. Şu anda tıklıyorum, herhangi bir şey yapılmıyor. Butonum bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir görünümü var. Bunları tabii ki stillendirebiliyoruz. Onu birazdan göstereceğim. Bunun içerisine ne yazarsam yazayım bu fonksiyonların burada çalışacaktır. Veya şöyle arrow function şeklinde de fonksiyonumu yazabilirim. Bir print fonksiyonu yazalım. Bana tıkladın şeklinde bir uyarı versin konsola. Konsolumu açtığım zaman tıkladığımda bana tıkladın yazısını burada yazdım. Elevated button'ımız yani normal butonumuz bu şekilde. Bir adet de text button'ımız var. Yani bir yazı butonumuz var. Bir adet text eklediğim zaman böyle bir görünümü var arkadaşlar. Text'in aynı görünümde bir buton oluşturmak istiyorsam text yerine text buton yazıyorum. Text buton. Seçiyorum. Yine elevated button'da olduğu gibi parametrelerini benden istiyor. Burada boş bir fonksiyon vereceğim. Child bölümüne de tıkla bana. Bakın normal yazıdan tek farkı rengi. Text butonumuz da bu şekilde. Farklı olarak ikon butonlarımız var ama ondan önce ikonları görelim. İkon nasıl oluşturuyoruz? İkonumuzu icon yazıyorum. Icon yazdığım zaman şöyle geldi. Icons içerisinden istediğimiz ikona ulaşabiliyoruz. Sol kısımda farklı ikonların çıktığını görebilirsiniz. Buradan istediğim ikonu direkt ekleyebilirim. Şöyle bir ok eklemek istiyorum. Icon'ım geldi. İstediğim şekilde buna bir renk verebilirim. İçerisine şöyle CTRL boşluk yaptığım zaman diğer şeylere ulaşabiliyorum. Color diye bir parametresi var. Colors nokta red dediğim zaman rengi kırmızı oldu. Veya bunun size değeri var. Bunun boyutunu artırabiliyorum. 50 yaptım arkadaşlar. Boyutunu böylelikle artırdım. 40, 40 kalsın.
Evet, ben bunu butona da dönüştürebiliyorum. Buradaki ikonumu şöyle kestim arkadaşlar. Aynı text button'da olduğu gibi bu sefer icon buton yazıyorum. Fonksiyonumu veriyorum. İkon değerine de demek ki kopyaladığım şeyi aynen yapıştırdım. İkon veriyoruz burada. Bakın, artık bu da bir buton oldu. Şuradaki elevated button'ı özelleştirmek istiyor olabiliriz. Text button'ı özelleştirmek istiyor olabiliriz. Arka plan rengi vermek istiyor olabiliriz. Yazıların tiplerini değiştirmek istiyor olabiliriz. Yazılarımızın tiplerini değiştirmek istiyorsak buradaki child bölümüne müdahale edeceğiz. Tıkla bana veya bana tıkla şeklinde. Bunun içerisine style parametresi veriyorum. Style yazdığım zaman text style diye bir değer istediğini burada görebilirim. Text style değerini veriyorum. Ve CTRL boşluk yazdığım zaman farklı text stillerim burada geliyor. Fontumu biraz daha kalınlaştırmak istiyorum. O yüzden font weight değerini bold yapmak istiyorum. Diğer değerleri de kullanabilirim. Gördüğünüz gibi butonumun fontu kalınlaştı. İşte ben buna color rengi verebilirim. Colors nokta amber, sarı olsun. Böylelikle sarı bir yazım oldu. Ve butonumun dekorasyonuna ulaşmak için ise şöyle butonumun içerisine girip style diye bir parametre olduğunu görüyorum. Bu style parametresi benden bir adet buton style istiyor. Aslında biz şu anda elevated button'ı kullandığımız için bunun kendisine ait bir stili var. Bu stili direkt kopyalayıp üzerine ekleme yapabiliyoruz. Ben elevated button'ın stilini kopyalayacağım. Style from. Mevcut stillerini bozmasın. Çünkü arkadaşlar, bu görüyorsunuz bir kart görünümünde. Üzerine gelince farklı efektler falan oluyor. Bunun stilini aynen aldım. İçerisine işte atıyorum background color'ını değiştireceğim. Colors nokta indigo vereceğim. Böylelikle butonumun arka planını değiştirmiş oldum. Bunun içerisinde farklı stiller de var. Göz atabilirsiniz. Aynısı işte text button veya icon button içinde var. Buna stil olarak style. Bu sefer text button içerisindeki stilden style from diyerek background color vereceğim yine. Text butonumun background color'ı colors amber olsun. Böylelikle text butonumun arka plan rengini de değiştirmiş oldum. Ama ben bu rengi vermek istemiyorum. Icon button'da da aynı şekilde icon button nokta style from diyerekten stilleri bozmadan yeni stiller ekleyebiliyoruz. Bu videomuz arkadaşlar bu kadardı. Diğer videolarda görüşürüz.